Mehmet abi hoş geldin.
İbrahim Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Nasılsın?
Çok şükür. Şu muhteşem kebabını yemeye geldim.
Tekrardan birlikteyiz. Hoş geldin abi. Sana önden bir Kahramanmaraş cücük yapayım abi.
Evet. Tamam.
Bir tadına bak. Ondan sonra da kebabını yapayım.
Müşteriye nasıl veriyorsan ben de aynısını istiyorum.
Başım gözüm üstüne abi.
Farklılık istemiyorum.
Önce bizim Kahramanmaraş'ın meşhur kebaptan önce cücük dediğimiz şöyle abi.
Onu da ısıtıyoruz.
Tabii. Şu şekilde müşterilerimize kebaptan önce tadımlık Maraş'ımızın meşhur cücük kavurmasından ikram ediyoruz abi.
Bu arada biraz kendini tanıtır mısın İbrahim?
Abi ben 1982 Kahramanmaraş Mağaralı Mahallesi doğumluyum. İsmim İbrahim, soy ismim Kırdağ. Kebapçılığa 20 yıldan beri yapıyorum. Esas mesleğim dondurmacı ustasıyım. Aynı zamanda tekrar depremden sonra bu işe başladık. Normal hayatımda dondurmacılıkla uğraşıyordum. Depremden sonra tekrar bu işe döndük. İşte tekrardan eski mekanımıza yer açtık.
Eşinizle beraber yapıyorsunuz bu arada.
Eşimle beraber yapıyorum. Aile işletmecisiyiz. Bütün Kahramanmaraş'ı bekleriz.
Genç merhaba, nasılsın?
Abi sen?
Çok şükür biz de iyiyiz.
Mehmet abi, bu da bizim kebabımızdan önceki yaptığımız ızgaralı cücüğümüz.
Eline sağlık. Bunu bir de deneyelim hemen.
Afiyet olsun abi. Hemen.